Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kazayı def eden bir işlem yapıyoruz. Kazayı def etme, arabanıza giderken olumsuz şekilde sıkıntı problemi almamanız için bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alın ve arabanızın içinde ya da motor kullanıyorsanız motorunuzun içinde saklayın. yirmi gün içinde birçok kazadan korunmaya başlayacaksınızdır. Dediğim gibi yaptığımız işlemlerin hiçbir günahı yok. Sadece hakları yazıyoruz ve kişinin haklarıyla gidiyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalına geliyorsun öncelikle. Ben bakımlarını yapıyorum. Bakımlarını yaptıktan sonra bu falları yaptırsan daha iyi olur kardeşim. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem hayatınızdan giden kişinin tekrar size geri gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdan giden kişiyi geri gelmesini sağlar. Ama tabii ki işlem olumlu sonuç verirse, tutarsa, bunlar yani malzemesiz işlem olduğu için garantisi olmayan işlemler. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp alta bir üstte birinizinki, alta birinizinki. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alın, ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde sonuç vermesini bekleyin. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. O şekilde yaparsanız daha çok faydası olacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz kardeşlerim. Öncelikle yıldızname bakımını ücretsiz olarak sağlıyoruz.